Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Onlar hala cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Ve men ahsenu minallahi hukmen liqavmin yuqinun. Kesin olarak inanacak bir toplum için kimin hükmü Allah'ınkinden daha güzeldir?
Evet.
İki tane hükümden bahsediyor Rabbimiz burada.
Evet hocam.
Yani biri Allah'ın hükmü, diğeri bunun dışındaki herhangi bir hüküm. Yani insanlar ya cahiliye hükmüne ya da Allah'ın hükmüne boyun eğeceklerdir. Bu iki hükmün dışında herhangi bir hükümden söz edilemez hocam. Ya İslam'dır ya cahiliyedir. Yani e, özellikle belirtmek gerekirse değerli hocam, yani değer yargılarını, ahlak kurallarını, inanç, düşünme ve davranış biçimlerini bünyesinde toplayan ve kendine bağlı insanların yaşayışlarına yön veren iki sistemden birisi İslam ise diğeri hangi ad altında olursa olsun cahiliyedir.
Evet hocam.